Cezalı oyun yapalım mı?
Cezalı oyun mu? Nasıl yapacağız peki cezalı oyun?
Evet.
Herkes arkadaşlarını toplamışsın buraya. Fil Necati, Hayri, Spiderman ve Hulk var arkadaşlar. Grup şeklinde mi yapacaksın araba kaydırmalarını yoksa birey şeklinde mi yapacaksın Doruk?
Grup.
Wow, o zaman Fil Necati olarak Hayri ile grup olmak istiyorum. Yani ikimizin için araç kaydırtın. Ya ben seninle olmak istemiyorum. Belki kaybedeceğim. Ya olsun ya. Kaybederiz de kazanırız da. Belki kazanırız. Nereden biliyorsun? Arkadaşlar bizi destekliyorsanız beğenin. Biz kesinlikle kazanırız. Ben zaten burayı kazanmak için geldim. Ay vallahi gözleri çok değişik bunun, bize kızgın bakıyor. Yani kazanabilir bu. Yani bir zahmet böyle düşünsen iyi olur. Evet arkadaşım, biz kazanabiliriz. Hadi bakalım, bizi destekleyenler de beğensin ve abone olsun. Doruk arkadaşların için ilk önce Hulk ve Spider-Man için. Hadi bir grup arabayı seç. İlk önceki arabayı al bakalım Hulk ve Spider-Man için. Diz bakalım buraya 5 tane arabayı. Diz bakalım. Bu otoparka dizecek sonra. Çevireceğiz ve bütün araçlarımız bakalım bitiş çizgisine varabilecek mi? Doruk ne yapıyorsun? Dizdin mi annem? Dizelim mi? Hadi diz bakalım. Bu tarafa doğru. Yön bu tarafa doğru diyor çünkü. Diz bakalım. Evet. Ötekileri de getir. Hızlı hızlı yerleştirelim. Ben de alayım hemen. Doruk'a yardım edelim. Evet. Kim kazanacak arkadaşlar? Evet, şimdi arkadaşlar Doruk, Spider-Man ve Hulk için çevirecek. Bakalım bitiş çizgisine ulaşabilecek mi? Hadi Doruk başla. Wow, birincisi geldi. Sıra. Woo, bu da geldi Doruk. Şimdi üçüncüsünü at. Oo, bu gelemedi. Hepsinin gelmiş olması gerekiyordu. At bakalım. Aa, bu da gelemedi. Hızlı bir şekilde döndür bakalım. Oo, maalesef bu araçlar bence olmadı. Ya Doruk ya, nasıl yapamadık biz ya? Bizim için kazanman gerekiyordu.
Ya ama sarı kazanmıştı. Sarı araba kazandı.
Sarı araba değil, hepsinin kazanması gerekiyordu. <laughs> Sıra bizde. Bakalım biz kazanacağız. Hadi Doruk, doldur arabaları bizim için.
Bölüm ikinci.
İkinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Hayri ve Necati için yarışma başlasın. Doruk koysun bakalım. Şimdi bu arabalarımız maalesef ki elendi. Yani bunlar yarışmayı kazanamadı. Bakalım Fil Necati'nin arabaları nasıl olacak? Grup grup yapıyoruz. Koy bakalım Doruk. Bakalım arkadaşlar. Geliyor mu birinci arabamız? Woohoo!
Birinci arabamız harika gitti. Sıra ikinci arabamızda. İkinci arabamız da harika gitti. Şimdi üçüncü arabamızda. O da fena sayılmaz ama olmadı. Dördüncü arabamız. Aa, bu da maalesef başarısız oldu. Sıra son arabamız. Son arabamızı da kaydır Doruk bakalım. Kayacak mı? Aa, maalesef. Hayri ve Necati siz de başarısız oldunuz. Bu araçlar bitiş çizgisine sadece iki aracımız ulaştı. Bakalım araca ulaşan kim olacak? Evet arkadaşlar, şimdi Spider-Man ve Hulk'ta. Evet arkadaşlar, yenememiş olabiliriz ama şimdi yeneceğiz sizi. Hayır, yenemeyeceksiniz, biz yeneceğiz. O yani yenebilirsiniz. Bırak Hayri. Yani şey yapalım bence, bunlara verelim bence biz. Ya ne diyorsun Necati sen ya, sus. Belki biz yeneceğiz, kurabiye ya da ödülü biz kazanacağız. Cezayı onlar kazansın. Bırak cezayı onlar alsın. Ya biz kazanacağız. Bizim için çevirecek Doruk şimdi. Şimdi Doruk bu araçları çeviriyor. Hazır mısınız? Doruk hoş geldin. Çevir bakalım şimdi bizim için. Çeviriyor arkadaşlar. Wow, harika geldi. İkinci aracı hızlı bir şekilde çevir bakalım. Sistemimiz arıza verdi. Şimdi döndürüyor Doruk. Evet, ikinci araç çok hızlı bir şekilde geldi. Harika. Sıra üçüncü araçta. Wow, bu da harika geldi. Aa, aracımız arıza yaptı orada. Ne oldu? Gitmedi mi? Aa, ters gidiyor Doruk. Ters gittiği için herhalde o. Aa, o aracımızı kenara al anneciğim o zaman. O başarısız oldu. Kenara al anneciğim. Aferin. Aa, Doruk bu harikaydı. Bravo. Bir araç bile olsa sonuç olarak bu maalesef ki kazandı. Harikayız işte biziz. Bizim araçlarımızın kazanacağından emindim. Aha, daha başlangıç. Belki bizim araçlarımız şimdi kazanacak. Sıra bizde. 1-0. Doruk 1-0 öndeler Spiderman'ler. Şimdi bakalım Fil Necati ve Hayri için yerleştir arabaları.
Evet.
Hadi bakalım anneciğim. Evet arkadaşlar, bu araçlar kazanan araçları kenara alıyoruz.
Sıra dördüncü.
Dördüncü araçlar geliyor. Biz kazanacağız kesinlikle. Biz yeneceğiz. Ha ha, göreceğiz bakalım. Çevir bakalım Doruk Fil Necati için. Hadi bakalım, çeviriyor arkadaşlar. Wow, birinci arabacımız süper gitti. Sıra ikinci aracımızda Doruk.
Aa, onu kenara alalım. Onu kenara al anneciğim. At bakalım oradan yolla. Yolla bakalım. Ya bu araç maalesef gitmedi arkadaşlar. Sıra üçüncü aracımızda. Huu, harika geldi. Evet. Oh. <laughs> Kaza yaptı. Sıra son aracımızda. Yolla anneciğim. Ne oldu?
Git araba.
Ne yapıyorsun Doruk?
Git araba.
Gitmedi mi? Maalesef bu da olmadı. Ya bizim yenileceğimiz belli işte ya. Hayri. Ya acıkmıştı, biz kazanamayacağız galiba. Ya sus sus, kazanacağız. Gaza gelme hemen. Ha ha, biz yeniyoruz.
Arkadaşlar kim kazanacak acaba? Sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak. Hayrileri tutan beğensin. Spiderman'i tutan abone olsun. Sonuna kadar izleyin. Kim kazanacak? Doruk bütün araçları yine iyi bakalım. Sıra kimdeydi? Spiderman'lerde. Evet arkadaşlar, sıra Spiderman'ler için döndürüyor Doruk. Döndür anneciğim Spiderman'ler için. Huu, arabalarımız çok iyi kaydı ama bu başarısız oldu. İkinciyi kaydır bakalım. Oo, iki araçla birlikte yarışıyor. Maalesef bu araçlar da kazanamadı. Sıra. Aa, o fırladı, kaza yaptı şu an. Şimdi son aracımızda.
Son araç bakalım kazanacak mı?
Ne dedin Doruk?
Son araç bakalım kazanacak mı?
<laughs> Kazanamayacak şu an galiba bizim aracımız. Evet geliyor arkadaşlar. Maalesef. Oho, bakın gördünüz mü? Kazanamadınız. Ha ha, olsun, 1-0 öndeyiz biz yine de. Ha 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 ha. Yani cezayı siz alacaksınız gibi gözüküyor çünkü az bir araba kaldı. Evet arkadaşlar, sıra kim için Doruk kaydırıyoruz? Fil Necati için kaydırıyoruz ve Hayri için. Arkadaşlar bakalım bunların arabası gidecek mi? Hadi bakalım gönder Doruk, gönder araçları. Oo, kırmızı araç hızlı bir iniş yaptı ama olmadı. Öteki araçları yolla. Kırmızı aracı çek. Aa, bu da gitmedi. Oo, biz yenemiyoruz galiba. Necati kaçalım mı? Aa, maalesef olmadı. Aa, bütün araçlar burada kaldı arkadaşlar. Otoparkta dizildiler. Doruk, sıra Spiderman ve Hulk için dizelim. Hadi bakalım. Doruk son aracımızı dizdi arkadaşlar. Bu kazananı belli edecek. Arkadaşlar izleyin bakalım. Fil Necati mi Spiderman mi kazanacak? Cezalı oyundu. Kazanamayana çok güzel cezamız var. Onu yapacağız. Ay, korkuyorum. Ceza almak istemiyorum. İnşallah yenemezler.
Ama Spider-Man kazanıyor gibi arkadaşlar.
Ya galiba. Hadi bakalım başla Doruk. Aa, bir daha gönder bakalım bütün araçları Doruk. Aa, bunlar da olmadı. Bitiş çizgisine gelemediler. Ama Doruk kim kazandı şimdi? Söyle bakalım kazananı.
Kazanan
Evet.
örümcek adamlar.
Oo, biz kazanacağımızdan emindik. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ay, gözlerim iyice pörtledi, kulaklarım iyice acıktı gibi. Biz sıvışalım mı yavaştan biz buradan?
Hiçbir yere kaçamazsınız. Cezalı oyundu bu.
Oo, hayır ya, cezamız ne acaba?
Cezanız geliyor ama ilk önce ödülü vereceğiz.
Vay, ödülü kazandık arkadaşlar. Bakalım ödül ne? Çok heyecanlı. Şimdi Doruk getirecek galiba. Evet arkadaşlar, Örümcek Adam ve Hulk için ödülleri getiriyoruz. Doruk ödüllerini getirdi. Doruk göster bakalım ödüllerini. Ne ödülü bu?
Kurabiyeler.
Vay, bayılırım. Çok da acıkmıştık. Ver bakalım Doruk. Ya titriyorum, onlar kurabiye yiyor ya. Karnım da gurulduyordu. Bir paylaşır insan. Size de cezalarınız geldi arkadaşlar. Bunlar da limon tozları, limon şekerleri arkadaşlar. Limon şekerlerini şimdi yüzünüz ekşiyene kadar yemeniz lazım. Hayır ya, istemiyorum ben. Ya bir yiyeyim bakayım. Ay, ay çok ekşiymiş bu. Ay. Ay ben kaçıyorum, ben gidiyorum, yürü. Haydi biz gidelim, yürü haydi. Ay bunu demeyin, limon bu şekeri. Biz gidiyoruz, biz gidiyoruz ya. Evet arkadaşlar, onları kaçırdık. Evet, cezaları çok güzel oldu. Ho, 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 ho. Biz de güzel kurabiyelerimizi yeme zamanı. Afiyet olsun arkadaşlar. Doruk gel bakalım. Bu videoyu beğendiyseniz
Beğenmeyi ve abone olmayı için çan basmayı unutmayın.
evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.